Burası Bahçeşehir Esenkent Park City evleri. Motor mesafesine kadar ne kadar yürüyeceğimi siz değerli arkadaşlarıma göstermek istiyorum. Kuryelerin bu çektiği eziyet, sıkıntı, yazık günah. Yani ekmek parasına çalışan kuryeleri bu şekilde üzmeye hakları yok. Siparişim soğuk geldi, siparişimi almak istemiyorum gibi söylemler yapıyor müşteriler. Gerçekten yazık günah. Yani içeriye motosikletleri alsalar ne olur? Burası gördüğünüz gibi bir otopark yani. Çocuk yok, insan yok, bir şey yok. Yani gerçekten üzülerek belirtmek istiyorum. Tüm kurye arkadaşlarımın işi gücü rast gelsin. iki üç paket alıp çıkıyorsun. <clears throat> Bu tür mesafeli yerlere yürüyerek gitmek gerçekten insanı çok üzüyor. Tüm kurye camiası meslektaşlarımı Allah tekrardan işlerini güçlerini rast getirsin. Yani bu düzene bir dur demek lazım. Hala da yürümeye devam ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Burası Mediko iki sitesi. Balmumcu'da bulunan. Siparişi bıraktım. Bıraktım beyaz arabanın oradaki daire. Motosiklet içeri almıyorlar. Hani bu tür sitelere bence sipariş götürülmemesi en iyisi. Çünkü hem zaman açısından ürünü teslim ettim. Ona rağmen sipariş düştü. Hani buradan girişe gide- gitmek zaten on dakikamızı alıyor. Gördüğünüz gibi. Hani başı var sonu yok resmen.
Merhabalar, burası İstanbul Beylikdüzü'nde bulunan Emlak Konut Bizimkent sitesi. İçeriye motosikletle alım yapılmıyor. Sucular sucu arabasıyla, işte sanal market vesaire gibi araçlı kuryeler, kargo şirketleri içeri rahat rahat girerken motosikletli taşımacılık hizmeti sunan arkadaşları içeriye almıyorlar. Malum yolumuz da böyle. Bakın girişte şöyle göstereyim. Girişte burada ileride. Yani oradan motorları bırakıp içeriye yürüme devam ediyoruz. Sitenin büyüklüğü de malum.
Abi Meclis Mahallesi, Mahalle İstanbul. Otoparka normalde insanların olmadığı, sadece araçların olduğu bir bölüm. Ama bizi buraya, motorla bizi buraya almıyorlar. B iki bloğu benim ta beş dakika on dakika yürümem gerekiyor. Kullanıcı da gelmiyor aşağıya. Getireceksin diyor ürünümü. Bak, koridorun sonu şurası. Ta sonuna kadar. Yürüyoruz. Biz burada yürüyoruz. Normalde buraya motorla girilebilir. Girilebilir yani, bomboş. Ne insan var, ne yaya var, ne de başka bir şey.
En aşağı bir kilometre yürürümdür büyük ihtimalle. Bak Dumankaya adres su sitesi burası. Tuzla'da. Çanakkale Savaşı gibi merdiven koymuşlar bir de.